Hastanelerde görevlilere yer sorma devri bitiyor, navigasyon dönemi başlıyor. Uygulama İstanbul'da Ümraniye Eğitim Araştırma Hastanesi'nde başladı bile. Hastalar artık aradıkları servisi akıllı telefonlarıyla buluyor.
İlk defa Türkiye'de hastanemize uygulanan bir navigasyon sistemi.
Sistemin adı Navigasyonlu Hasta Yönlendirme Cihazı. Hastanelerde yön bulma kargaşasına son vermek için ilk kez Ümraniye Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kuruldu.
Hastanemize başvuran hastalara ulaşmak istedikleri hizmeti en hızlı şekilde danışmaya ihtiyaç duymadan ulaşabilmeleri sağlamak için geliştirildi.
Merdivenleri kullanmayın diyorlar. Şaşırırsınız diyorlar yani bize.
O kadar karmaşık.
Kesinlikle.
Hastanelerde en büyük sorun yolunu bulamamak aslında. Özellikle de eğitim araştırma hastanesi gibi kapsamlı hastanelerse işte buna bir çözüm bulundu sonunda. Bu arkamda gördüğünüz panelde her şey detayıyla var. Örneğin gitmek istediğimiz yer ameliyathane. Hemen yazıyoruz. Ameliyathaneyi seçtikten sonra karşımıza gördüğünüz gibi nasıl gideceğimiz çıkıyor. 4 aşamalı bir tarif çıktı karşımıza. Öncelikle ilkine basıyoruz. Burada hem sesli olarak anlatılıyor hem de yazılı olarak, aynı zamanda da harita üzerinden görmek mümkün.
Çok güzel bir uygulama. Herkes bilinçli olmayabiliyor.
Bu sayede kimseye sormamış oluyoruz. Kendi işimizi kendimiz görüyoruz.
Programda tekerlekli sandalyeyle yer arayanlar da düşünülmüş aslında. Onlar için de farklı bir tarif var. Bakın onlar bu seçeneği kullanacaklar. Nereye gidecekseniz yazıyorsunuz. Fizik tedavi, göz, ameliyathane. Hem tarif ediyor sesli bir şekilde hem de haritayla.
Şöyle bir durum var. Okuma yazması olmayan arkadaşlar için ne olacak bu?
Sanıyorum onlar danışmaya soracak.
Yani danışma devam edecek. Yani çünkü bizim halkımız sormadan bir yere gidemez. Sora sora Bağdat bulunur derler.
Sora sora Bağdat yolunu bulursun.
Sora sora gidiyorsun.
Evet.
Ama zor oluyor, bazen kayboluyorsun.
Evet.
Hastalar ve yakınları uygulamayı cep telefonlarına da indirebilecekler.
Nereye arıyorsunuz?
Çocuk acili arıyorum.
Uygulamayı cep telefonunuza mı indirdiniz?
Tabii cep telefonuma indirdim.
Tamam, nasıl oluyor?
Bu uygulamada çocuk acili giriyoruz. Binanın içinde yönlendiriyor bizi. Dümdüz yürüyüp hafif sağ sol.
Uygulamanın kamu hastanelerinin tamamına yayılması bekleniyor.